Turşucast başlıyor. Lütfen kavanozlarınızın kapaklarını sıkıca kapatın ve arkanıza yaslanın.
Turşucast'in yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ablek hoş geldin. Nasılsın?
Ee, çok güzel bir güne uyandım. Çok enerjik ve e, bomba gibiyim. Sen nasılsın kardeş?
İyiyim ben de ya. Bir sıkıntı yok. Senin kadar <laughs> ortalığı yıkacak gibi değilim ama. Nedir turşumuz?
Hocam bugünkü turşumuz hipodromda at yarışını içerideki küçük televizyonda tek başına izleyen adam.
Harika.
Abi bu adamı ben kendim şahsi gözlerimle gördüm. Bu abimiz, biz at yarışı izlemeye gitmiştik hipodroma. Bahis oynamaya yukarı çıktık. Aşağıda da bir kalabalık, hava güzel vesaire. Herkes dışarıda böyle eğleniyor ediyor. İçerideki televizyonda tek başına oturmuş. Elinde işte gözlüğünü takmış, bacak bacak üstüne atmış. Oradaki küçük televizyondan at yarışını izliyordu bu adam.
Hı hı.
Çok dikkatimi çekti yani. Hipodroma kadar niye geliyor o zaman? Git evinde izle. <laughs> Ben bu adamı bugün ele almak istiyorum. Bu adamı o, o koltuğa oturtan ne? O koltuktan kaldırmayan ne? <laughs> Belki daha önemli soru. <laughs> Mesela bu adam oranın müdavimi. Sürekli oraya gidip geliyor. O adamın orada ne gibi ayrıcalıkları vardır o hipodrom tesisinin tamamında yani?
Ya bu adam diğerlerinin gözünde iyi bir konumdaki bir insan değil. Yani oradaki çalışanlar bu adam ya bu yıkık, bu düşkün diyorlar. O yüzden böyle çok şey ayrıcalıkları yok. İnip jokeylerle görüşecek falan gibi bir hayatı yok da en büyük ayrıcalığı adının bilinmesi.
Hmm, adının her söylenmesi onun için bir...
Aynen işte abi hoş geldin, nasıl gidiyor falan.
Hmm.
Onun ayrıcalığı o kanka.
Ya ama mesela ben bu adamı düşünürken ben bu adamı kibar biri olarak hayal ediyorum. Çocukları gördüğü zaman onların başını okşayan, gülümseyen, birisi önüne gelince buyurun sizi geçin sırasını yani sırası, sırasını veren
Çok doğru. Çok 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 doğru. Çok doğru canlandı şu an kafamda.
veya işte misafirliğe giderlerken e, olabildiğince bir şeyler almaya çalışan ama parası pek o <laughs> parası artık karşılığı yettiği için çok da parası olmadığından bir şey götüremeyen, onun mahcubiyetini yaşayan. Hani bir şey alamasa bile onun mahcubiyeti var adamda yani.
Ya bu adam diğer insanlarla çok problemi olan bir insan kesinlikle değil. Uysal bir insan. Ama kendi içinde de cehennemi yaşayan bir insan.
Ya buradaki diğer insanlarla kendi içindeki cehennem dedin ya. Diğer insanlara karşı güzel mesela bu adam senin babanın amcasının oğluysa falan mesela. Gene o da yakın gerçi de biraz daha uzak bir akrabaysan çok iyi. Ama sen bunun oğluysan, sen bunun karısıysan, sen bunun kızıysan falan o zaman da cehennem bir adam yani.
Hı hı. Çok çektirdi.
Çok çektirdi. Çok çektirmeyle paralelinden şöyle bir durum var. O yaşına kadar geldiyse üzerinden başına anladığım kadarıyla öyle hali vakti çok iyi değildi. Ha, çok püskül de değildi böyle adamın kıyafetleri. Yırtık, dökük de değildi. Ama çok çok zengin olmadığı belliydi.
Ama belli ki çok sık giyilen kıyafetleri değil mi?
<laughs> Çok çok sık giyilen kadife bir pantolon.
Hı hı.
<laughs> Kadife pantolon biliyorsun o yaş grubu giyiyor. Bu adamın her bir kay- kayıptan sonra bir böyle hasar alıyor hasar alıyor ya. Bu adam aslında dışarıya çok melek yüzü tatlı ama bu tatlılığın sebebi ailesini haksız çıkartmaya çalışıyor. Ailesine karşı çok sinirli mesela. Çocuğu ondan yirmi lira istediği zaman atıyorum. O ona bir sert bir tepki veriyor. Çünkü o yirmi lirayı duyunca <laughs> o gün
Altı numara Gülbatır oynardım ben onu diye.
ya parayla alakalı her konu elektrik faturası üç yüz beş lira gelmiş.
Hı hı.
Deliriyor. Yani parayla alakalı her konuda aslında çok sinirli. O ya o, her para o atla alakalı bir endeksi var yani.
Attan gidiyor her para. Şöyle bir şey yaşadın mı hiç ya? Bir adam var, kötü bir günü var mesela. Amcasını dolandırmış.
Hı hı.
İşte bilmem babasını şöyle yapmış gibi. Onlarla tanıştığında çok kibar olurlar. Çok iyi olurlar.
Ya bak <laughs> kesinlikle ya.
Çok yardımsever olurlar.
<laughs> O anlatıp anlata bitiremedikleri o dayılar olur ya mesela, işte o küçük dayı nalet pislik.
Evet. Hı hı.
Lan adamla bir sohbet edersin bal akıyor. <laughs>
<laughs> Onun sebebi işte adam o savaşta. O herkese haksız çıkartacak yani.
Turşucast.
Kanka bu adamın adı ne olur?
İşte ben bu adamı ilk düşündüğüm isim Muharrem oldu, tamam mı?
Bana hiç olmadı kanka.
Erol, Erol abi.
Ganyancı Erol abi.
Ganyancı Erol. Bu Ganyancı Erol'u bugünlere ne getirdi peki yani? Ganyancı Erol. Ya şimdi bu Erol abi bu işi taş kırk senedir bu işin yolunda. Yani şu an altmış beş yaşında olsa yirmi beş yaşından beri bence, hadi otuz yılda olsun, otuz beş yaşından beri düzenli bir ganyan oyuncusu.
Bence ilk oynadığı zamanlarda gidiyordu, yarışı izliyordu. Oturuyordu yani hipodromda. Canlı bir şekilde yarışı izliyordu. Ayağa kalkıyordu.
Bir de böyle şey gidiyorlar değil mi yani o yarışa? Erkek erkeğe de değil. O zamanın e, arkadaş grubuyla kızla erkekle gidiyorlar.
Hı hı.
Keyifli keyifli.
Aynen.
Bir şeyler içiyorlar.
O zaten nasıl tanıştı anladın mı? Bir şey tanışma genelde zaten şey olmaz. Ben oraya bağımlı olacağım diye gitmezsin yani. <laughs> Ara ara.
Aga benim hayat var ya. <laughs> Buraya buraya vereceğim gibi ya ben bu hayatı. <laughs> Hadi bakalım.
No- Normal bir event olarak gidiyorlar yani ara ara. Burada bir tanışıyor, tamam mı? O orası da orada bir mutluluğu var onun. Bir kere o mutluluğu orada bulmuş. Bir kere bir yerde mutluluğu hissedince de ileride üzgün olduğun bir zamanda mutluluğu ararken oraya dönersin.
Aynen dersin ki ben gideyim de kafamı dağıtayım dersin yani.
Aha, oraya yani düşünmeden ya orada mutlu olduğu için beynin onu hatırlar yani. Ben burada mutluydum, oraya gideyim dersin yani. Şöyle bir şey yakalıyor bu. Her baskı hissettiğinde, her üstüne gelindiğinde hipodroma gidiyor. Hipodromda stresini atarsın. Kimse sana ne yapıyorsun, sınavı ne yaptın, şu işi ne yaptın demez yani.
Aynen.
Bağır çağır, kop gel oğlum, kop gel dersin.
Ya kimse ya hiç oynamamış ol.
Hı hı.
Çok öfkelisin abi. İnsanların içinde bağırmak yapabileceğin iki yer var. Bir tribün, bir at yarışı herhalde.
Aynen öyle. Ya Erol bir arkadaşıyla kavga ediyor. Soluğu hipodromda alıyor. Mesela başta atıyorum ayda bir sinirli günde giderken haftada bire, haftada birkaça dönüşerek bu bence yıllar böyle geçiyor onun için.
Ya ve e, şey bir dönemde yok yani sanki Erol'un. Hani ya ben aslında yirmi beş otuz yaşında başladım ama beş sene falan hiç gitmedim gibi bir dönem de yok. En gitmediği zaman bile ayda bir, yani koşuların olduğu dönemde zaten kışın koşu olmuyor.
Aynen öyle.
Koşuların olduğu dönemde ayda bir en kötü, en her şey yolundayken bile eski dostuma vefa olsun diye orada geliyor, iki sövüyor, sayıyor, aleykümselam diye çıkıyor gene yani en güzel zamanlarında bile.
Şey de hoşuna gidiyor. Çok düzenli gittiğinde illaki orada tanıdığın ve seni tanıyan insanlar oluyor ya.
Aynen. Bir
Ve o insanlar seni hayatınla alakalı hiç yargılamayan, seni sadece oraya at yarışı oynamaya geldiğini bilen insanlar. Senin seninle alakalı başka bilgileri yok.
Ki oradaki durum da çok ilginç aslında. Çünkü bu olay Erol'un hayatında zamanla şuna dönüşüyor. Evden çıkarken ilk başta ya ben bugün arkadaşlarla hipodroma gideceğim, iyi eğlenceler oğlum derken Bir anda zaman ilerliyor falan. Neredesin diyor. Zıkkım gene mi hipodroma gittiğine dönüşüyor yani.
Evet.
Gene mi at yarışı oynamaya gittiğine dönüşüyor.
Evet.
O eve kavga gürültü çıkarken yani o evden bu gene at yarışı oynamaya gidecek. Bu işe yaramaz adam diye düşünürlerken oraya gittiğinde vay Erol abim hoş geldin, ne yaptın arkadaş, böyle bir mutlulukla karşılanıyor.
Aynen öyle.
Ve onun için orada dünya bir anda ikiye ayrılıyor. Hipodrom ve dünyanın geri kalanı.
Hayat ikiye ayrılıyor onun için.
Aynen.
Bu hayatta iki an var. <laughs> Hipodromda değilken ona sorulan sorular çok belli. Hipodromdan mı geldin? Hipodroma mı gidiyorsun?
<laughs> Ama hipodromdayken öyle mi?
<laughs>
Abi dördüncü yarışı bizim at alır mı?
Tabii orada bir, zaten tek, tactical genius olmuştur o. Yani bütün atların o şeyini bilir, tamam mı? Bu atın ayağı kaç derece döner? Bu atın aşısı şu zaman yapıldı.
At kaç kilo? Tu- tuvaletini yaptıktan sonra kaç kilo, yapmadan önce kaç kilo?
<laughs> Bu atı şununla besliyorlar. Bu ata şu bakıyor. Antrenörleri falan. Bu antrenörün atı iyi gelir falan.
Antrenörü doğru aynen.
Ya hepsine hakim. Hatta atın o günkü modunu bile <laughs> atın o günkü hissiyatını bile biliyor yani.
<laughs> Gözün içinde.
Bence Erol'da şöyle bir şey var. Erol mesela atların çoğunu haddinden fazla tanıyor. Ve artık olmayan şeyler yüklemeye başlıyor bence atlara. Turbo diye bir at var. Diyor ki Turbo'nun diyor anksiyetesi var diyor, tamam mı? Öyle insani özellikler yüklemeye başlıyor bir yerden sonra. Fazla hakim yani. O ganyanı yaparken onları kafada kuruyor. Mesela şimdi on tane at yarışa çıkıyor. O on atın psikolojik durumları ve kimin <laughs> daha üstün geleceği <laughs> üzerine yorumları var yani.
Ya mesela bu şey aklıma geldi. Bu atların özel atlarla alakalı çok fazla şey biliyor değil mi? Şimdi atları o kadar çok tanıyor ki. Şimdi bu sektörde şey biliniyor. Turbo çocuğu olduğu zaman Turbo'nun çocuğu falan diye biliniyor.
Evet.
Şimdi diyor ki Turbo'nun diyor işte çocuğu yar- yarışacaktı diyor ama Turbo'nun çocuğunu diyor geçen ay diyor İstanbul yarışına gönderdiler. Bu Ankara'da kaldı diyor. Çocuğun hasretini çekiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sonra mesela Turbo'nun çocuğu sakatlanmış bak işte onu öyle gördüyse eğer sakat olarak gördüyse ya da haber alamadıysa merak etmiştir diyor.
Evet.
Artık onları bir at olmaktan bir birey olmaya çevirmiş.
Şeyleri de var. Şimdi mesela biliyorsun atların çiftleştirilmesi öyle basit ve komik bir konu değil.
<laughs> Aynen.
Ciddi bir iş.
Ciddi bir iş.
En iyi atlar en iyi atlarla çiftleştiriyor falan, neyse. Mesela o yarışta iki tane iyi at var. İkisi de aynı bir dişi atla çiftleştirilmiş daha önce. Mesela diyor ki bu ikisi diyor başa baş gelir diyor, tamam mı? Bir iki diyor bunlar. <laughs> Hep sinirli.
Peki mesela şuna ne diyor? Turbo iyi bir at. Turbo'yu hanımın gülüyle çiftleştirmişler, tamam mı?
Hı hı.
Ee, çocukları falan da iyi olmuş. O da iyi yarışçı olmuş. Sonra bu hanımın gülünü Turbo'nun rakibi var. Star Dancer. Star Dancer'la <laughs> Star Dancer'la çiftleştirmişler. Bunun da kulağına gelmiş mesela Turbo'nun. Öyle hayalleri var tabii yani. O onun kulağına gelmiştir illaki diyor.
Hı hı.
O bugün diyor onu duyduysa eğer diyor. Bugün diyor Turbo koşmaz diyor. <laughs>
<laughs>
Ve işin şu ilginci mesela bence bu, bu işe başladıktan sonra beş altı sene sonra kafayı yemeye başlıyor. Kafayı yedikten sonra bu tarz şeylere giriyor ve ilk girdiği birkaç yıl bunlar tutuyor.
Hı hı.
Yani ilk başta insanlar diyor ki ya Erol abi olur mu öyle şey, saçmalama ya diyor.
Hmm.
Yani onun çiftleştiğini nereden bilecek at bunlar diyor. Hayvan sonuçta içgüdüsel olarak hareket ediyor. Yok diyor, olur mu ya diyor. Turboya bakmıyor musun diyor. Nasıl diyor boynu bükük geziyor çocuğun diyor. İşte böyle içselleştiriyor ve o yarışlarda da onun tahminleri tutuyor ilk başlarda.
Böyle saçma sapan bilimsel şeyler.
Bir
Atlar diyor en kıskanç hayvandır. <laughs> Tamamen kendi uydurması.
Başlarda da bu tahminleri tutunca ilk başta insanlar aa Erol abi sen bildin ettin diyor. Sonra Erol abinin bunlar aslında şansı olduğu çıkıyor işin içinde.
Hı hı.
Sonradan da e, bunlar tutmamaya başlıyor. Erol abi bunlar iyice fokuslanıyor. İşte Turbo gece gizlice şeylere girmeye <laughs> çalışıyor. Bunlar gece kaldığı yerlere girip Turbo ile konuşuyor. <laughs> Oğlum bak diyor, beni mahcup ettin diyor. <laughs> Gözünü seveyim diyor. İşte böyle.
Sonra şöyle oluyor mesela, sanki Turbo cevap vermiş gibi. Tamam oğlum o kadar değil lan. <laughs> Sıkma canından falan yapıyor böyle. <laughs> Diyaloğa dönüyor yani.
Bu adam artık o bunlar tutmamaya başlayınca da tekrardan e, iyice kafayı yiyor, iyice abartıyor bu işleri. Sonrasında da bunun aslında delirmesinin başlangıcı bu süreçlerle başlıyor. Yani oradaki o tek başına televizyon izlemeye getiren süreç, insanlardan onu soyutlayan süreç bu.
Hmm.
Başlarda Erol abi yok mu bitiyorlar varken geldi delisine dönüşmeye başlıyor.
<laughs>
<laughs> Adamı şimdi bu sefer ikinci darbeyi de oradan alınca iki dünyası var.
İki dünyası var, ikisi de başına yıkıldı.
<laughs> İkisi de birbirinden beter. Yani cehennem bir hayat.
Ya eve gidiyor. Evde aşırı daralıyor, tamam mı? <laughs> Mesela karısı falan böyle dırt başlıyor böyle.
<laughs>
Onu orada yedin, o parayı orada yedin, aa çocuğun şeyi var falan. Böyle kes çeneni, kes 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 deyip koşarak kafasına vurarak hipodroma gittiğini düşünüyorum böyle, tamam mı? <laughs> O evden koşarak çıkışı falan öyle komik geldi ki.
Ya işte <laughs> Erol'u işte daha böyle çaresiz yapan onun oradaki o saygısını yitirdikten sonra <laughs> mesela hep gittiği mekanları da bırakıyor yavaş yavaş. Çünkü orada hipodromda işte barlar şeyler falan oluyor ya, böyle lokaller, at yarışı izleyenlerin gittiği yerler falan.
Hı hı. Hı hı.
Onun vardı böyle üç beş tane favori mekanı. Zamanla onlar hep böyle deli damgası, <laughs> deli damgası. Onlar yiye yiye geldi.
Hı.
Sonra en sonunda gitti oradaki televizyonda izlemeye başladı yani.
Erol dükkana gelince, Erol bara gelince şey soruyorlar değil mi? Alaycı şakalar yapıyorlar böyle.
Oo geldi bizim filozof. <laughs> Her yerden bir darbe ala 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 o televizyonun başına geldi.
Bu süre içinde evlendi mi?
Tabii canım. Bu Erol çok abes bir adam değil aslında. Bu adam herkes gibi bak hatta o zamanın Türkiye'sinde bu adam seksenlerde üniversite okumuş biri olarak aslında üniversitede bitirmiş biri olarak iyi bir yerlerde çalıştı.
Hı.
Devletin güzel kurumlarında çalıştı.
Hı.
Ee, yani saygı gören, güzel bir çevresi olan iyi, iyi bir adamdı yani bu adam aslında.
Bir yere kadar.
Gençliğinde eli düzgün.
Ama o, <laughs> o dünyaya saymadı değil mi?
<laughs> Ama o ona yetmedi.
<laughs> Etmedi.
Kanka Erol hadi oğlum koptur gel oğlum falan diyor. Bağırıyor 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 derken Erol'un atı birinci geliyor. Erol çok büyük bir para kazanıyor. Sonra uyanıyor kanka. Gene, gene klasik standart her sabah gördüğü rüyayı görmüş.
Ve, ve mesela ondan önceki geceden gene şey kavgası ver, verilmiş evde hanımla. Sen gene işte bak şu kadar parayı harcadın orada falan diye yapmış. Gece de kanepede uyumuş. Yani ra- ha, görürsün diye kanepede gece gitti söylene söylene yattı.
Sinirle böyle bir kazanırsam görürsün diyor.
Gece o rüyayı gördü. Sabah da o kabusla uyandı kanepede böyle sırtı mırtı tutulmuş kalktı böyle.
Hı hı.
Ama yarış günü. Ee, yarışa gideceği bir gün gene. Ama hanım zaten buna şey yapmayı bırakmış yenge. Kahvaltı mahvaltı falan hazırlanmıyor buna. Bu gidiyor dolabı böyle açıyor.
Hmm.
İşte iki zeytin atıyor, bir peynir çakıyor. Dolapta böyle yalandan berbat bir kahvaltı ayaküstü. Çay may falan yok zaten. Ee, evden çıkıyor.
Kanka mahallede yürüyor. Oğlunun okul, okuduğu okul da orada. Oradan geçiyor, bakıyor teneffüs zamanı. Oğlunun yanına gidiyor. Oğlu işte baba yarışa mı? Evet oğlum falan. Oğlu işte bunu jokey sanıyor herhalde. <laughs> Atlara kendi biniyor sanıyor.
Ama o- oğlu oğlunun
Çünkü düşünsene evde baba var diyor ki yarışa gidiyorum yarışa gidiyorum. Dersin ki herhalde bu adam yarışıyor yani.
<laughs> ama yaşından geriye de aslında hala o e, bunun ailelerine verdiği zararın farkında da değil yani çocuk.
Farkında değil, şeyin de farkında değil.
Ya on on bir yaşlarında falan
Mesela bu kazanmak kaybetmek derken adam Ganyan'dan bahsediyor ama oğlu şey sanıyor yani.
yarış.
Yarışı kazanmak derken <laughs> kendi biniyormuş gibi düşünüyor yani. Baba bugün kazanacağım mı falan. İşte he he oğlum inşallah kazanacağım falan diyor böyle.
<laughs> Oğlum da görmüşken diyor ya oğlum diyor ya. Ben diyor çıkarken almayı unutmuşum da varsa diyor yirmi lira var mı diyor.
<laughs> yirmi lira olduğunu çok iyi biliyor çünkü annesi sabah vermiş ona harçlık.
<laughs> E günlük karşında yirmi lira ödüyor.
O zaten onu almaya gitti oraya. Haracı kesmeye gitti onunla.
Ben saate baktı diyor ki daha öğle arası gelmemiş. Yemeğini yememiştir diyor. <laughs> Parası diyor cebindedir daha onun diyor. Erol'un kaybetmediği cephelerden biri bu oğlu ya. Yani o hala var yani.
<laughs>
Onu da bilerek o yirmi lirayı alıyor. Sonra oradan e, hala saygı gördüğü nadir yerlerden biri olan otobüslere, belediye otobüslerine gidiyor. Çünkü altmış beş yaş ve üstüne bedava otobüs. <laughs> Rahatlıkla girip çıkabildiği bir yer.
Krallar gibi.
Giriyor dıt diye altmış beş yaş diyor yerine oturuyor. Üç Ha, yer falan da veriyorlar yaşlı başlı adam.
Yer de veriyorlar.
Neyse bindi otobüsüne bir çok uzak da değil. Birkaç durak gitti. Paşalar gibi indi işte hipodromun önünde. Hemen şeye gidiyor. O atları bir gösterdikleri yer olur ya ilk başta bir tur koşar.
Hı hı.
Orada bir atların gözünün içine bakmaya çalışıyor. <laughs> Söyle bana diyor bugün koşacak mısın? <laughs> İçinden gene deli deli onlar geçiyor içinden.
Erol aslında Erol'un delili hiç geçmedi ama insanlarla paylaşmayı bıraktı. Kötü tepki ala ala. O hala analizlerini yapıyor.
Aynen öyle. E sen o deli fikirleri hiç kimseyle paylaşmazsan eğer senin deli fikirlerin yoktur ki artık.
Deli deli yapan zaten onu açığa vurması.
Aynen yani kimse bilmedik kimse bilmedikten sonra <laughs> kafanın içinde sen turboyla film çekiyorsan <laughs> bunu kim bilecek?
Aynen. Şimdi atların karakteri üzerine detaylı analizleri var ve yıllardır takip ettiği için atı doğumundan beri biliyor artık.
Hı hı. Ya atı doğumundan değil atı dedesinden beri biliyor.
Yani dedesinden beri biliyor aynen o şekilde.
Böyle araştırmış doğ burçlarına falan baktırmış, doğum haritalarını falan çıkarttırmış şeylerden.
Burçları. <laughs>
<laughs> At yarışına para harcadığı yetmezmiş gibi gidiyor gidiyor. Falcılara falan gidiyor. Şey bak diyor. Doğum.
Falcıya gidiyor işte.
Atın.
Fal, falcı diyor işte senin geleceğini şöyle olur. Bir anda şey yapıyor. Ya beni s**tir et. <laughs> Şu, şu haritaya bak diyor.
Şu atın şu tane şurada doğmuş diyor. Şu yaştaki diyor.
O da işte hanımın gülünün haritası da. <laughs> İzlerken de not alıyor biraz. O atı sürekli geliştiriyor.
Ya bak ya o defterden dediğim gibi o bir şey beklentisi hala var. Siz benden diyor bu defter çok dalga geçtiniz diyor bu defter falan diye. Çünkü şey anlar da var o defterle. O defteri bir gün şeyde unutuyor mesela, o lokalde unutuyor o içtikleri yerde.
Hı hı.
Oradaki birisi geliyor bakıyor böyle. Erol abi Turbo'nun <laughs> hani böyle buraya niye yazdın ya? Hadi bunu buraya yazdın. <laughs> Bunu nasıl ölçtün ya? <laughs> Yazmış böyle. Turbo'nun en sevdiği yem türü.
En sevdiği yemek.
Turbo şaplanılmasından, ona çok sert vurulmasından hoşlanmaz. Yine de yazmış ki mesela. Rising Star da diyor ona sert vurdukça gaza gelir diyor. Onları falan yazmış falan.
<laughs> Erol abi bunu nereden biliyorsun ya?
Neyse. <laughs> Onun o defteri de bir iki sefer ifşa olmuş öyle. Millet o defterde de bayağı gülmüşler. O defter de o deli utancı olmuş. Neyse gene gelmiş. Atlarına bakıyor böyle, gözlerine bakıyor. Defterini karıştırıyor. Notlarını alıyor. Analizlerini yapıyor kendince. <clears throat> Oğlandan aldı yirmi lirayla sağlam bir altılı ganyan yapıyor. Böyle tek tek de oynamıyor. Direkt altılı.
Hı hı. Ya tabii canım, o kadar analizi artık ne?
Tek oynayayım yirmi lira buna basayım yok. Altısını da tek seferde bilecek bu adam yani. Ki bu adamın kariyerinde altılı ganyanı kazanmışlığı yok ama üç dört bilme, beş ayak bilme falan ufak tefek kazançları var yani.
Gidiyor gişeye, uzatıyor kuponunu. yirmi lirasını uzatıyor oğlundan aldığı. Geçiyor her zamanki yerine oturuyor. Televizyonu izlemeye başlıyor. Yanında da bir adam var böyle, Erol'un kuponunu görüyor. Erol'un kuponunda oyun şöyle bir şey var. Erol inanılmaz bir altılı ganyan yapmış, tamam mı? İnanılmaz olma sebebi şu. Dünyada o ganyanı oynayacak başka kimse yok. O kadar sürprizler, entrikalar dolu ki o ganyanın içerisi. Yani Erol böyle yani yıllardır yaptığı analiz, ya beş yıl önce şöyle bir olay olmuştu. O yıllardır süzdüğü bilgileri öyle bir harmanlamış ki o kuponda. Diyor ki işte ya beş yıl önce Bozburun İzmir'de koşarken şu şuna yan bakmıştı. İşte Gümüşbike'nin basuru var <laughs> falan gibi, tamam mı?
Bak mesela orada hani bahsettiğim ya Turbo'nun çiftleştiğini sonra başkasıyla çiftleştiler falan diye.
Hı hı.
Mesela orada daha önceden kurulmuş işte Rising Star'la işte Gümüşelli e, daha önceden bir kurulmaları var.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki Rising Star'la Gümüşelli diyor son düzlüğe ikisi baş başa gelir diyor. Sonra diyor Rising Star o Gümüşelli'yi gördükten sonra diyor ona diyor e, bir yeltenir, bir omuz atma, önünü önünü kesmeye çalışır diyor. O ikisi orada debelenirken diyor arkadan diyor işte o koca burun diyor. Arkadan gelir diyor. <laughs> At yarışındaki o sahneleri de oynuyor. O ikisi yan yana gelirse o kadar ince detaylı bir düşünülmüş bir kupon.
Oynuyor. O kadar ince bir kupon. O yüzden hayret verici bir kupon. Başka da kimse oynamaz bu kuponu. Yani o kupon sadece bir yerde mantıklı. Erol'un kafasının içinde mantıklı o kupon. O yüzden oturuyor böyle. Biri görüyor mesela kuponunu yandan. Şöyle göz ucuyla bakıyor, tamam mı? Bu ne oynamış falan. Sırada bekleyen bir adam Erol'un masayı kesiyor yani. Erol'un eline bakıyor. Deli saçması diyor ya. Yani hiç bilmiyor bu adam diyor. Hiçbir şey bilmiyor bu adam diyor. Oynuyor gidiyor. İlk yarış başlıyor. Erol her zamanki gibi takıyor gözlüğü şöyle. Televizyona şöyle bir kısık bakış şöyle.
Çok sakin bir de hani nabız da yok yani hiç artık.
Çok sakin. Ne yaptı? Hiç yok canım.
O izlediği <laughs> kaç yüz bininci yarış olduğu için kırk kırk beş atıyor nabzı o sırada.
<laughs> <laughs> Ölmeye yakın yani.
<laughs> Ölmeye de yakın yani aslında. Çok sağlıklı beslenen bir adam da değil yani zaten. Doğru düzgün yemek de vermiyorlar evde.
Çok oturan bir adam.
Çok fazla oturuyor.
Yarış başladı. Tahmin ettiği gibi <laughs> giden bir yarış. Kafasında oynadığı gibi giden bir yarış. Böyle şu önde gelir ama şu arkadan gelir falanları da biliyor ve o yarış tam onun düşündüğü gibi bitiyor.
Aynen.
O sürpriz atı bildiği için herkes şaşkın ama Erol çok gururlu. Ve yarış kazanınca şöyle bir şöyle omuz üstünden şöyle bir sağa sola bakıyor. Çok gururlu. Kimse de yok ama. Ama gördünüz mü bakışını yapıyor o boş ortama gene de.
İlk yarış bitiyor. Diğer yarışa başlamasına on beş yirmi dakika var. Klasik ritüeli olan işte diyor ki ben bir çayımı içeyim diyor. Çayını almaya şeye gidiyor. Kafeterya kısmına gidiyor. İşte bir çay diyor. Parasını veriyor. Yan tarafa geçip çayını alacak. Oo Erol abi diyor, hoş geldin diyor işte o kafeteryadaki adam. Nasıl diyor, bugün de var mı diyor yeni icatlar falan diyor. Buluşlar var mı diyor. Tepki vermeden böyle bir derin bir iç çekiyor. Ne diyorsun ya orada?
<laughs> İçinden diyor ki o kadar cahilsin ki diyor. <laughs> O kadar cahilsin ki diyor içinden. Dışından da ha yok falan yapıyor böyle işte.
Ya böyle hiç yok.
Yok bir çay ver.
İkinci yarış başlarken bu sefer bir tane misafiri var. Yani o ikinci yarış özel. Gelenlerden bir tanesi <clears throat> totem yapmaya yukarı çıkmış televizyona.
Hı.
Hiç oturmadan şey yapıyor. O oturak yani oturma kısmının arkasında ayakta bekliyor. Oradan yarışı izliyor. Gene böyle favori denilebilecek ikinci, üçüncü orana sahip ata oynamış böyle. Hadi Taşan Bey diyor. Hadi Taşan Bey bu yarış senin diyor. Başka kimse senden bu yarışı alamaz diyor. Ama o Taşan Bey'i duydukça mesela orada yüzünde aşağılayıcı bir gülümsemeyle Erol diyor.
<laughs>
Taşan Bey diyor bunu bok kazanır diyor. İşte o biliyor ya Taşan Bey'in bu yarışı koşamayacağını. Çünkü o günün o gün Mars Retrosu var. <laughs> Onun burcunun <laughs> Mars Retrosu'nda Taşan Bey hayatta koşamayacağını çok iyi biliyor.
Ne?
O Cebiroğlu'nu oynamış bizim Erol. Sakin sakin bekliyor ama Cebiroğlu da gel sürpriz atlardan. Yarış başlıyor. Ee, Taşan Bey bastır bak.
Ama Cebiroğlu'nun da o gün yıldız haritasına göre yükselişe geçeceği gün.
Evet, Cebiroğlu'nun iyi günlerinden biri yani. Evet aynen öyle. Neyse yarış başlıyor. Taşan Bey önden işte ilk ikide ilk üçte falan diye kovalarken Cebiroğlu gerilerden son düdükte bir yapıştırıyor Cebiroğlu. Şak burun farkıyla lider. Adam böyle yıkılıyor. Sayıyor sövüyor böyle. Adam çok sinirleniyor. Diyor bir daha da burada izlersen bu televizyonda Allah belasını versin falan diyor. Orada televizyona falan sövünce böyle bir gene bir iç çekiyor.
Sinirlenir.
Onun için hayatının tek hayatı yani orası. Oradaki o oturak ve o televizyon.
Ama o televizyondan başka televizyon kadar yakın dostu yok bu adamın.
La o adamın yani her şeyi ya o, o gerçekten eti kemiği yani televizyon.
Adamın hayatına sövdü.
Öyle bir şey olunca dönüp böyle bir direkt tepki de veremiyor. Öyle çok cesur bir adam da değil. Ne okuyorsunuz ne yazıyorsunuz. Cahil adamlarsınız işte diye dönüyor böyle. Ne diyorsun dayı ya sen diyor. Sen
Atın ruhundan okumuyorsun. <laughs>
sen biliyor musun diyor bugün Cebiroğlu'nun doğum günü. <laughs> Sen biliyor musun diyor Taşan, Taşan Bey'in diyor en son çiftleştiği at geçen hafta vefat etti diyor. Senin bunlardan haberin var mı diyor. Yok diyor.
Dayı ne saçmalıyorsun diyor.
O zaman ya diyor işte sen ne saçmalıyorsun dersin ama diyor bak diyor ben kazandım diyor ikinci yarışı diyor.
Gösteriyor şöyle kuponu.
ikide iki, ikide iki diyor böyle.
Tapu gibi gösteriyor. iki de iki diyor.
ikide iki diyor. Adam da böyle tam acılı bir anında birinin mutluluğu sana daha da batar ya. Ya defol git dayı şuradan elimde kalacağım falan diyor. Söylene söylene gidiyor.
Kanka o gün bir, iki derken üçüncü yarış, dördüncü yarış. Bu yarışlar hepsi gel- gelmeye başlıyor. Erol oturuşu falan değişiyor, tamam mı? Çünkü her zaman ikiye üçe falan gelmiş ama bugünkü kadar analizlerinin tuttuğu olmamış. Çünkü her yarış planladığı gibi oluyor kafasında.
Ya bir de mesela dördüncü yarışta bildikten sonra ilk dörde kadar çok bir şey vermiyorlar diye biliyorum. Abes paralar olmuyor.
Hı hı.
Ama altıda altı ve altıda beş bilirsen eğer çok ciddi paralar kazanabiliyorsun.
Hı hı.
Yani beşi bilse de aslında o rahat bir yıllık şeyini çıkartacak. Yani dört yarışı bildi, beşinci yarışa geliyor.
Erol dört yarışı bildi. Şu an artık finale geldi yani.
Beşinci yarışta gene aynı şekilde ya planladığı gibi gidiyor. Planladığının biraz daha dışına çıksa da sonunda
Gene sürpriz bir yarış. Beşinci yarış da sürpriz bir yarış. Ama Erol biliyor ki o favori atın romatizması var. Öbüründe yağmur yağdı falan. <laughs> Öyle bir şey yok.
gene işler onun için yoluna gidiyor. Beşinci yarışı da biliyor. Artık yani önümüzdeki bir yılın şeyi çıktı. Garanti bir yıl oynayacağı parası var.
Hı hı.
Keyfi çok yerinde ve altıncı yarışa geldi. Daha önce beşinci beş yarışı üç dört defa bilmişti.
Hı hı.
Ama hiç altıda altı hiç yapmamıştı. Ve altıncı yarışta onun için aslında en olmaz denilen işlerden biri, en sürpriz yarışlardan biri.
Hı hı.
altıncı yarış için Erol farklı bir şey yapmak istiyor. Hiç bu kadar yakınlaşmamıştı. İçinde öyle böyle öyle bir enerji oluştu ki dedi ki benim bir şey yapmam lazım dedi. Ve yıllardır hiç kalkmadı. Oradan kalkıp bu son yarışı kenarda izlemeye karar verdi. Oradan sakince kalktı. Telaşını insanlara belli etmeden, o heyecanını belli etmeden, biraz da havalı bir şekilde görünmeye çalışarak. Sakin sakin oradan aşağı doğru yürümeye başladı.
O jokeyler geçiyor ya bir yarıştan önce.
Atları gösterdikleri yerler, evet.
Oynadığı atın jokeyinin yanına gitti.
Ve son kozunu oynadı.
Ve son kozunu oynadı. Ona bir kağıt uzattı. Son düzlükte bu kağıtta yazanları atın kulağına oku. Jokey de ya falan filan yaptı. Ya sen al al diye iliştirdi böyle o, o jokey kıyafetin böyle içine doğru.
Aynen.
Sen al al diye iliştirdi böyle. Adam da ya he falan acele gitti.
Turşucast.
Kanka bin altı yüz metre kum pist.
Hava açık. Ama geceden yağmur yağmış. Yani öyle bir açıklığı var.
Anladım.
Şey kokuyor. Toprak kokuyor ortalık.
Toprak kokuyor. Nerede izliyor Erol yarışı?
Erol yarışı tam bitiş çizgisinde e, kalabalık olur ya. Oradan gene kendini bir tık soyutlamış. Son, tam son, son düzlüğe döndükleri virajın o baş kısmında izliyor.
Hı hı. Jokey kağıdı vermiş. Hafif bir gerginliği var. Okur mu, okumaz mı, bizim işi yatırır mı diye.
Ulan kazanacak mıyım acaba ilk defa diye böyle bir deli bir heyecan var içinde ama hala belli etmiyor dışarıya.
Çünkü onun dışındaki her şey planlı aslında. Ama bu yarışta bir faktör lazım yani.
O yaptığı kozun işe yaraması lazım. Kanka atlar geliyor, starting box'a yerleşiyorlar.
Start verildi ve koşu başladı.
Orada bir debelenme oldu. Abbas Han starting box'tan çıkamadı. Tam da Erol'un planladığı gibi.
Kafasını şöyle sakince iki defa salladı ve onun rakip olarak görüyorlardı aslında Abbas da.
Evet. İşte başlıyoruz dedi.
Hadi bakalım. <laughs> İzlemeye devam etti. sekiz yüz metreye geçildiğinde yarış neredeyse yarılanmıştı. Abigail önde gidiyordu. Ama Abigail bir anda böyle e, yavaşlamaya başladı beklenmedik şekilde. Çünkü bir önceki gece çok yağmurlu olduğu için çok şimşek çakmıştı. Erol bilir, Erol zaten biliyordu ki Abigail şimşekten çok korkuyor.
<laughs>
O gece uykusunu alamamıştı Abigail. Ama onu bilmiyorlardı. Kaçırmıştı aslında o yarışı. sekiz yüz metreden sonra enerjisi bitti.
Bütün yarış böyle Erol'un planladığı gibi gidiyor. Yani o orada takılıyor, o orada tökezliyor, o öne geçiyor sonra geri düşüyor. Erol zaten bütün atların modunu, ruhunu, halini bildiği için tam olarak planladığı bir yarış. Kafasını sallaya sallaya izliyor kenarda.
Son düzlüğe geldiklerinde tam o virajı dönerlerken şeyle bir anda böyle göz göze geliyor. Erol Jockey'le göz göze geliyor.
Jockey'le. Ha, Jockey baktı ki geride geliyor, tamam mı? üç dört at var önünde. Yani pek bir çaresi varmış. Vuruyor vuruyor gitmiyor. Vuruyor vuruyor gitmiyor. En sonunda aklına geliyor, o not var. Köşede zaten bizim Erol'u görüyor. Erol'la göz göze geliyorlar orada. Utana sıkıla. <laughs> Utana sıkıla o kağıdı çıkarıyor, bakıyor. Bu ne ya diyor. Ama gene de <laughs> çok şaşırıyor o nota. Ama gene de atın kulağının dibine iniyor iniyor. Diyor ki Niyazi Gül, şimdi rüzgar gibi uçmazsan çarşamba gecesi ahırda yediğin naneleri tek tek anlatırım diyor. <laughs>
<laughs> Turşucast.
Onu dedikten sonra at gerçekten de yardırmaya başlıyor kanka. Arkadan geliyor farkı kapata kapata.
Son yüz metre, yetmiş beş metre, elli metre, yirmi beş metre derken son saniyelerde böyle burun farkıyla Niyazi Gül yarışı kazanıyor.
Erol şöyle bir elleri kaldırıyor kanka yukarı, iki elini birden. Hiçbir şey de demiyor, bağırmıyor da. Gökyüzüne bakıyor şöyle.
Ve Erol bu altılı ganyanın sonunda yaklaşık böyle bir nokta üç milyon gibi bir de bir para kazanıyor. O paranın bir yandan kafasının içinde ben o parayla şimdi neler yaparım heyecanı. Bir yandan ve aslında en önemlisi o karısına, o arkadaşlarına, o onunla dalga geçen herkese, <laughs> oğluna, <laughs> o
Eşine, dostuna, borç aldığı herkese. <laughs> Sadece onlar insanlara da değil, <laughs> o diğer atlara.
<laughs> o yirmi yılda yaşadığı her şey gözünün önünden geçiyor. O olumsuz her olay. Bakın diyor işte kimmiş diyor haklı olan diyor. O kendini insanların onun hakkındaki yeniden o düşünceleri değişecek ki yani onun heyecanıyla böyle bir kalabalığa doğru yürümeye başlıyor.
Hı hı. Erol'un jokey'e verdiği kağıtta yazanlar mı bu yarışı kazandırdı? Bütün bu altılı ganyan denk mi geldi? Erol'un analizleri aslında çok mu doğruydu? Bunların hiçbirini bilemeyeceğiz. Ama bildiğimiz bir şey var ki biz bu turşuyu kavanozuna koyduk, kapağını sımsıkıca kapattık ve bir daha uzun bir süre açmamak üzere raftaki yerine bıraktık.
Sefir Bey üç boy geride kaldı Bitcoin. Ayrton yüklendi. Sefir Bey'e yaklaştı ve son üç yüzde üç numaralı Ayrton, Sefir Bey, iç kulvarda beş numaralı Sefir Bey mücadelesi var. Bitcoin dört boy geride.
Turşu kurumu tamamlandı.
Ayrton Sefir Bey mücadelesi devam ediyor.
Afiyet olsun.
Bitcoin de bu mücadeleye katılmaya çalışıyor. Son yüze doğru gidiliyor. beş numaralı Sefir Bey hakim oldu tekrar Ayrton, ancak dışarıdan Bitcoin geliyor. Adeta kanatlandı geldi, Sefir Bey'i yakaladı. Bitcoin bir kez daha kazanıyor.
Turşu Cast.